Bir kere öncelikle kimseyi Allah bir can salına gerçekten binmek zorunda bırakmasın.
Burada her şey gerçek. Burada her şey gerçek.
Dostlar herkese merhabalar. Hayat bir su birikintisi gibi akıp gidiyor ömrümüzden ve geçmişte yaptıklarımıza baktığımızda bunların içinde çok sevdiklerimiz, kendimizin çok beğendiği ancak yeterli değeri görmediğine inandığımız içerikler de var. Onlara bir göz gezdirirken şöyle bir fikir geldi aklıma. Hikayenin anlatımının büyüyebilmesi için geçen zamanın ve daha fazla izleyiciyle artık buluşuyor olmamın birazcık da duygusal avantajını kullanarak özellikle anlatılan şeyin çok doğru olduğuna inandığım birkaç videoyu remaster etmeye karar verdim. Bunların en başında da sevgili dostum Gleb ile Can Salı'nda 24 saat yaşayıp Can Salı'nın ne işe yaradığını anlatmaya çalıştığımız çok amatör çekilmiş bir videom var. Sebebi de şu, ben Nisan ayında tekrar bir Slovenya'ya gidiyorum. Başka bir marka tekne getirmek için. Ancak teknenin sahipleriyle sözleşmemizi yaparken teknede can salı yerinde bot olduğu bilgisi verildiği için onlara, ben de can salsız yola çıkmadığım için sebeplerini anlattım. Sonra da biraz da tabii sinirlerim hopladı her zamanki gibi. Can salıyla botu nasıl birlikte mukayese ederler diyerek can salını listeye eklettim. Nisan'da tekrar Slovenya'ya gideceğim. Bizim bu videoyu sevgili dostum Gleb'le 2020 ya da 21 olması lazım. Çekmemizin amacı zaten can salının önemini eğlenceli bir şekilde anlatmaktı. İki deneme yapmıştık. İlkinde sahil güvenlik birimleri maalesef bizi operasyonumuzu yarım bıraktırarak pandemik koşulları ihlal ettiğimizden dolayı saçma bir gerekçeyle operasyonu yapmamıza izin vermemişti. Liman başkanlığından çıkış izni almaya çalışmıştık. Bunu izinli yapmak istemiştik. Daha başka bir saçma sebeple izin vermemişlerdi. Biz de inat edip takipçilerimize buluşacağımız saati söylemek yerine bir gece ansızın çıkabiliriz deyip sevgili dostlarımızla buluşup Bozukkale koyunda can salımızı atıp içeriğimizi bitirmiştik. Şimdi gelin bu hikayeyi tekrar birlikte hatırlayalım ve içinde anlatmaya çalıştığımız önemli noktaları bir daha göz gezdirelim.
Pandemide hem biraz can sıkıntısı hem de hikayemizi anlatma coşkusuyla yola koyulmuştuk. Bu Gleb ve benim için de ayrı bir deneyimdi. İkimiz de can salının içine girmiştik ancak 24 saat yaşamamıştık. Gerçekçi bir simülasyon olmasını istiyorduk.
İçimizde iyi bir iş yapmanın saadeti. Dönüşte bu cümleyi kurabilmek için yola çıktık. Derdimiz bir can salında 24 saat geçirip bütün amatör denizcilik camiasına bunun hissiyatını anlatıp önemini anlatmaktı. Zaten çok güzel olan Serçe Koyu pandemiden dolayı iyice sakin kalmış. Pırıl pırıl denizi muhteşem oksijen salınımıyla bizi karşıladı.
Did you took a lighter?
I took three lighters. What is that?
Clean my camera.
<laughs> Serçe'den çıktık. Mustafa sağ olsun geldi bizi aldı. Şimdi Bozukkale'ye geçiyoruz. Can salına Bozukkale'nin içinde atlayacağız. Ve bütün gece orada takılacağız. Gleb, I think it's gonna be cold, huh?
It's gonna be nice.
It's gonna be nice and cold, but the good thing that there is no clouds tonight.
Doesn't matter.
That's why we can see the stars.
We don't care. Everything for our friends and customers.
18 beygirlik pancar motorun muhteşem ritmik sesiyle Serçe'den Bozukkale'ye doğru seyrediyorduk. Ancak güneş batar batmaz soğuk ısırmaya başlamıştı bile. Ve canım Türkiye'mden çok güzel bir detay. Tekne ne durumda olursa olsun Türk bayrağı her zaman pırıl pırıl. O anları çok iyi hatırlıyorum çünkü Gleb'le tek endişemiz soğuktu. Can sallarında tabii böyle bir konfor alanı yok. Ve su ısısı ne kadar soğuksa içeriye giren ısı da o kadar düşük oluyor. Ve Mart ayıydı. Mart da Ege Denizi'nin en soğuk olduğu aydır. Çünkü artık ısınması bitmiştir. Tamamen soğumuştur. Mayıs, Haziran'da tekrar ısınmaya başlar. Temmuz, Ağustos'ta maksimumuna erişir. Ve kamera arkasında ya Gleb donacağız galiba, yeteri kadar kıyafet aldık mı diye geyik yaparken Gleb dedik ya batarken ne üstünde kıyafet varsa onunla olacak, işte gerçekçi olacak dedik. Ama gece çok komik bir sahne var.
Destekçilerimize söz verdiğimiz üzere stickerlarını yapıştırırken Mustafa'nın Haylazoğlu ile sohbet ediyorduk.
O sahne geldiğinde detayını söyleyeceğim.
Ve oldukça da heyecanlıydık çünkü tahminlerimiz üzere hava gerçekten soğumuştu.
Bunlar da bize destek veren ve dediler ki biz sizi destekliyoruz. Hadi bu dersi yapın. Evet. Kayıkçı ne demek? Sen kayıkçı olacağım dedin de ben anlamadım. Kayıkçı ne demek?
Ve artık başlama vakti.
Evet dostlar, merhaba tekrar. En sonunda yapmak için <laughs> yanıp tutuştuğumuz eventimizi başlatma şansımız oldu. Bozukkale koyundayız. Koyun ortasına mümkün olduğunca kıyıdan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Hatta bir buçuk saat falan sırayla kürek çektik. Ama gerçekten bir can salının sürüklenmesin diye dizayn edildiği için sürüklemek çok zor. Ama amacımız zaten 24 saat bunun içinde olup bunu yaşamaktı.
Gece başladık özel sebeplerden dolayı. Daha ilk 12 saat su içmememiz gerektiği için ve ilk 24 saatte gıda tüketmememiz gerektiği için bu altımda görmüş olduğunuz cansalın içinden çıkan bütün ana malzemelerin olduğu çantayı daha açmadık. Çok da merak ediyoruz çünkü bize DSP Lojistik sponsor oldu, destek verdi ve bir cansalı hediye etti. Ve ilk defa bu markanın cansalını açtım ben. Ve daha önce keşke tekneme alsaydım diyeceğim kadar şaşırtıcı detaylar var. Tabii şimdi can salının detaylarıyla boğmak yerine önce hissiyattan bahsetmek istiyorum. Bir kere gece başlamak çok etkiledi bizi. Gerçekten hissi başka. Yani gündüz bir şekilde insan kendini güvende hissediyor. Bu can salında diğer can salından daha az üşüyoruz. Ama bugüne de üşümediğimiz anlamına gelmiyor. Hatta yavaş yavaş Gleb'le de konuştuk. Acaba dalış kıyafetlerini mi giysek ya da işte atıyorum hani ısınmak için formül aramaya başladık. Ben ön kapıyı kapatmayı teklif ettim. O zaman iki kişinin nefesiyle için ısınacağını düşündüm ki doğru. Ama o zaman da yanımızda çok elektronik aygıt olduğu için tabii çekim vesaire için içeride terleme yapmasından endişe ettik. Şimdilik bunu aramızda müzakere ediyoruz. Hissine gelecek olursa ancak hani biz bu videoyu çekmemizde iki tane amaç var. Birincisi eğitim, yelken eğitimi anlamında bir farkındalık yaratmak. Amatör denizcilerin teknesinde daha fazla can salığına önem verilmesi gerektiğini iddia ediyoruz. Aynı zamanda bir tek can salığını almak yetmiyor, işte yıllık bakımları vesaire gibi ve biraz da donanım olarak insanların hazır olmasını hayal ediyoruz. Buna da bir katkı sağlamak istiyoruz. Tabii ki bir misyon edindik. İkincisi kendi kişisel gelişimimiz için de bunu yapıyoruz. Hem psikolojik olarak bir gün başımıza gerçekten gelirse ve yanımızda mürettebatımız varsa onlarla nasıl iletişim kurmamız gerektiği, burayı nasıl organize etmemiz gerektiği, artı yani tabii ki istemeyiz ama bir gün bu deneyimin içinden gerçekten geçersek de hazır olmak istiyoruz genç denizciler olarak. Gecenin ilerleyen saatlerinde ben çok ağrım olduğu için sol tarafımda ağrı vardı maalesef ankilozon spondilitten dolayı. Sağ tarafımın üstüne yatmayı tercih ettim. Sonra gece espri yaptım Gleb'e. Dedim ki Gleb, sağ böbreğimi vereyim, sol böbreğimi vereyim. Hani o kadar yerden soğuk geliyor. Gleb de bu sırada yere çömelmiş vaziyetteydi. Aa çok mantıklı, ben de böbreklerden birini vereyim deyip <laughs> yan yattı. Ve dakikalarca buna güldük. O psikolojide çok, çok eğlendik biz Gleb'le ama orada çok iyi bir espriydi. <laughs> Dakikalarca buna gülmüştük. Böbrek daha mantıklı gelmişti. Evet, can salında 4, 4,5 galiba 5. saate yaklaşıyoruz.
Yorgun musunuz?
I am tired ya. I don't know why. Salınımı çok farklı. Yani teknede olmak gibi değil. Yattığınız obje ya da hani oturduğunuz ya da uzandığınız obje de devamlı hareketli olduğu için bir su yatağı gibi. Ama bir su yatağın, yani biliyorsunuz su yatakları çok rahat ve konforlu şeyler olsaydı çok satarlardı. Bir kusurları vardı. Lüzumundan fazla rahat olmak gibi. Şu anda çok dalga olmadığı ve çok büyük bir havanın içinde olmadığımız için, hatta neredeyse rüzgar yok. Sürüklenmek için kürek çekmek zorunda kalacağımız kadar hava yok. Fazla rahat ve vücudunuzun şeklini alıyor ve bu değişik salınım insanı rahatsız ediyor. Biraz yorulduğumu hissediyorum daha 5. saatte. Susama var tabii. Ama tabii bu bir simülasyon olduğu için şu an keyfimiz yerinde. Gerçekten teknem batmış ve bunun içinde olmuş olsaydım eminim çok daha kötü hissederdim. Ama şu anda bir problem yok ama hakikaten bu mevsimde bile, which month are we now? March? Bir rahatsızlığım var, eklem romatizması gibi. Ağrım da başladı çünkü hem rutubet altındayız hem soğuk yiyorum aşağıdan. Yanıma çantama şey atmıştım, her zaman olur yakı. Küçük bir tane yakıyı böbreğimin üstüne yapıştırdım. Şu an o biraz rahatlattı ama ağrım çok ilerlerse müdahale etmem gerekecek. Zannetmiyorum. Hani çok ağrısın ama bakalım, belli de olmaz. Üşümek dışında çok da bir şikayetimiz olmayan zorlu bir geceyi atlatmıştık. Cansalı'nın doğasını tanımaya çalışıyorduk ve Gleb'le uzun sohbetler yapıyorduk. Ama gündüz olduğunda her şey başka keyiflenmişti. Me is, I'm cold, I'm cold. <laughs> Ya bu kadar üşüyeceğimizi tahmin etmedik. Böyle çok cengaver çıktık. Akşam ya bize ne olacak, biz ne havalar yedik, ne soğuklar yedik falan diye. Ama arkadaşlar başka bir şeymiş. Evet, bir deneme yaptık. Bir torbanın içine hava üfleyip onu bağlayıp bıraktık. Güneş doğduğunda rutubetten içinde nem oluşmasını ve su oluşmasını bekliyoruz, deniyoruz. Tabii o suya muhtaç durumda değiliz ama yine de belki güzel olur dedik. Bu tarafta da su biriktirmesi için oradaki
Show it from outside how does it work.
sisteme bir torba daha bağladık ki yağmur yağarsa oraya da su biriksin. Bu arada şöyle çıkayım. Keyfimiz yerinde. Şöyle çalışıyor sistem. Buradan yağmur yağıyor. Su aşağıya akıyor ve oradaki delikten
Ama yağmur çok var.
su biriktiriyorsunuz ama tabii yağmur çok lazım. <laughs> Keyfimiz yerinde.
Sadece hakikaten susuyor insan psikolojikman. Yani karada olsak belki bu kadar susamazdık ama susadık. Are you thirsty? A bit, huh?
I want a Coke.
Coke?
<laughs> Yes, or Pepsi.
<laughs> It's 9 o'clock in the morning.
<laughs> Yes, but I don't know, somehow all the time when I'm outside hiking, walking in the mountains and spending some time with the <laughs> nature. I don't know, I want to feel that gas, you know?
Wow, that's funny.
Soda, Coke, Fanta, I don't know why. Normally I'm not drinking that stuff.
I drink it once in a month.
Would you like a Coke?
No, I would like a coffee.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Yağmur bekliyoruz ama tahmin ettiğimiz gibi ahmak ıslatan geldi. Öyle çok yağmadı. Bulutlar alçak. Altta kumulüsler var. Çok yağacağını öngörmüyoruz hala. Evet, Cansalı'nda 13. saatimizdeyiz. Keyfimiz yerinde. Sadece bu sefer de fazla sıcak oldu. Çünkü resmen sera etkisi yapıyor. O yüzden hep kapının ağzında oturuyoruz ama onun dışında bir sıkıntımız yok. Saat 10'da 12 saati doldurduğumuz için ilk sularımızı içtik. 125'er mililitre paylaştık. Can I show the pack of the water?
I don't know if it's inside. Yes, it's here.
Açılmamış bir tane var. Şöyle sular var. 125 mililitre tanesi. Yanımızda 6 tane var. Üçer üçer paylaştık. Ama bu kalan, şimdi bu benim mesela kalan hakkımın %50'si. Benim daha bununla 12 saat, bununla 6 saat gitmem lazım. Su içene kadar çok susamıştım. Suyu içtikten sonra daha fazla susadım. Böyle ilginç psikolojik bir şey var. Are you more thirsty after you drink water?
That's true.
Şimdi bir şey göstermek istiyorum. Bu bir gündüz reflektörü. Güneş ışığını, şu an hatta parladığını görüyorsunuz. Bir geminin, kaptanın gözüne bile eğer yeteri kadar hassas kullanabilirseniz sinyal vermeye yarıyor. Eğer atıyorum varsayalım bitti ilk yardım fişekleriniz. Kullandınız ve başka bir çareniz kalmadı. Son çaredir. Teorik olarak kullanmayı biliyorduk ikimiz de. Hadi yapalım deyince bir baktık ki bir türlü sinyali gönderemiyoruz. Çünkü teorikle pratik işte her zaman örtüşmüyor. O yüzden buradayız zaten. Şimdi hem okuduk üstündeki açıklamaları, bir daha denedik, öğrendik. Şimdi uygulamaya başlıyoruz. Onu çalışacağız. Şimdi Gleb bize anlatacak. Gleb anlatsın istedim. O bize İngilizce anlatacak. Ben size Türkçe'ye çevireceğim.
Bence denizde konfor tam da bu olsa gerek. Sadece küçük bir aynayla bir gemiden yardım isteyebilmek. İşaretleyiciyi hedefinize ve aynanızın gölgesinde işaretleyicinize düşürdüğünüzde sinyal karşıya ulaşıyor. Ama unutmayın, siz de hedefiniz de güneşin arkasında olması lazım.
Hala sinyal vermeye çalışıyoruz.
You see, they turn, they turn, they turn.
Bize doğru döndüler. Yani çok heyecan verici çünkü hani gerçek olmasa bile sadece güneşin yardımıyla ve bir tane minnacık ayna yardımıyla yardım isteyebiliyor olmak bence büyük bir konfor. Aslında konfor dediğimiz şey böyle bir şey olmalı. Yani konfor demek bu cansalın içinde güzel bir sofra olması demek değil. Hani sadece doğanın yardımıyla yardım isteyebiliyor olmak bence konforun en büyüğü ve tekne bize doğru geliyor. Heyecanlandık. It's like we're going to be saved.
Yes.
Maybe there is only a woman skipper with four women. What do you think?
<laughs> We have to be safe in that case.
<laughs> İşte böyle hayaller de kurduruyor cansalı insan. Kahretmesin. Akın abiye denk geldik. I know him very well. It might be 2 days ago. Help! <laughs> Yardım istedik. <laughs> Ufukta tekne görüp gelen Akın abi, bizim Akın Akbalık çok iyi bir denizcidir ve iyi bir abimdir. Reflektiği görmüş ama zaten benim şu sıralar bunu yapıyor olduğumu bildiğim için de panik olmadı tabii lokasyondan dolayı. Gördüm dedi, devam etti. Ama yine de ona kendimizi gösterebilmek bizi mutlu etti. Artık bundan sonrası biraz daha başka şeyleri keşfetmekle ilgili. Bıçağını göstermek istiyorum Cansal'ın. Cansal'ın bıçağı muhteşem. Can you give me the knife? Böyle bir bıçak var. Gerçekten çok keskin. İp keserek denedik. Hatta bir tane daha göstereyim. Gerçekten keskin ama asla can salına girmiyor. Bu yüzden böyle dizayn edilmiş. Sapı da gayet verimli. Ve gördüğüm can sallarının içinden çıkan ahşap saplı ilk bıçak ve çok beğendim. Diğerleri plastik saplı ve ağzı gagalı oluyordu. Onlar da güzel dizaynlar tabii ama bu biraz daha otentik ve hoş geldi bana. Hatta bunu yanıma alacağım can salından inmeden.
Hava biraz kapattı. Biraz da serinledi. İşin açığı bu sefer serinlemeden rahatladık. Çünkü oldukça sıcaktı. Cansal'ın içinde geçirdiğimiz artık 20. saatlere yaklaşırken hafif yorgunluk çöktü. Ve birazcık kestirmek için birbirimize müsaade ettik. Videonun bu bölümünde kendime enjeksiyonla müdahale ediyorum ancak videonun normalinde de söylüyor. Ayrıca bir kaptanın kendisine iğne yaptığını anlatan bir videom daha var. Hala yayında olan. İkisinde de altını çizerek söylüyorum ki bu bir tavsiye değildir. Hekimlerden öğrenilmesi gereken bir şeydir ama ben bir kaptanın kendisine de başkasına da iğne yapabiliyor olmasına, enjeksiyonla müdahale edebiliyor olmasının bir gereklilik olduğunu düşünenlerdenim.
Tetiğimi hazırladım. Are you ready?
Yes.
Okay. Ve tetiğimi Bu kadar. Ama çok sıcaktır. Katiyen hata edip sönmesine yakınken bile hiçbir yerine dokunmamanız lazım. Plastik tarafın hep en ucundasınız. Hedefinize döndünüz. Kendinizi göstermek istediğiniz yere bunu sallamanıza gerek yok. Sallamanızın bir manisi de yok ama sallamak kıvılcımı sağa sola atabilir. Can salındasınız nihayette. Kadıköy'de, stadyumda değilsiniz. Tehlikelidir. Yani basit bir şey değildir. Ve şu anda ısı elime gelmeye başladı bile. Yüzümde de hissediyorum. Allah'tan hani rüzgar var ve direkt o tarafa götürüyor. Dumanını görebiliyorsunuz. Ortada turda dumana kaplı. Yani şu anda gündüz olduğu halde en az 15 milden gözüküyor. Geceyi tahmin bile edemiyorum. Evet.
Is it hot?
It's hot but we're holding it in the... Evet, söndü. Söndükten sonra denize attık. Sesi duydunuz mu? Anında eğer bu can salına düşse anında delerdi can salı. O yüzden bunu kullanmak önemli ve en az 3-4 dakika tutacağım suyun altında. Çünkü geçmişte kovaya koydum. Kovanın içindeki suyu kaynattı. O yüzden hafife almayın. Kaç dereceyle yanıyor bilmiyorum. O kadar teknik detaya inemeyeceğim şu anda. Ama suyun dibinde şu anda bizden güvende. Yaklaşık 5 dakika geçti. Bağladığımız şeyimizi geri alıyoruz. İyi doğada kalmasın. Ve soğuduğuna eminim. Çünkü bunu defalarca yaptım ama bu oldukça kalın bir metal ve ne hale geldi görebilirsiniz. Eğer bunu soğumadan elimle başka bir yere vursaydım kırılıyor. Onu da denedik daha önce. Çok sıcak arkadaşlar. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama çok sıcak. Lütfen plastiğin orasından bile tutmayın. Bu şekilde. Evet. Gönder göster.
Tell me the pressure. Do you feel the pressure?
Yeah, when I head up, yes.
Okay.
I should pull the guy.
<laughs>
<laughs> Then we start to move. Bu piroteknik malzemelerden bir tanesi olan termal uyku tulumunu küreye taktık. Balon gibi yaptık. Rüzgar arkadan geliyor. Ve dün 1,5 saatte gittiğimiz yolu sanıyorum 10 dakikada gideceğiz. Gönder sakla. Gönder göster. <laughs>
Ve can salında geçireceğimiz 24 saatin sonlarına doğru gelirken geri dönüş yoluna geçtik. Geri dönüşte yelken yapmak istedik ve payroteknik malzemelerden bir tanesi olan termal uyku tulumuyla bir balon yaparak diğer kürek yardımını da yeki gibi kullanarak gerçekten 0.2-0.3 knotla bile olsa yelken yapmayı başarabildik ve geri dönüşümüzü çok hızlandırdı. Eğer bir gün bir tekne sahibi olmayı hayal ediyorsanız en pahalısını ve en iyisini almanız gereken ilk enstrümanın can salı olduğunu unutmayın. Çünkü hayatınızda belki bir kere lazım olacak ve o gün orada olmalıdır.
Gün kızıla batınca rahatlar. Ertesi gün fırtınasız uyanır deniz.